Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün bir video çekmiştim. Video yarım kaldı çünkü telefonumdaki hard disk bitti. Dolayısıyla şimdi ikinci bölümüyle size yarım kalan konuyu anlatmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, aracımızı görüyorsunuz. Aracımız kendi aracımız arkadaşlar ve birçok işle uğraşırken bu araca bir türlü sıra gelmedi. Sonunda sıraya alabildik. Şimdi aracımızla alakalı bugün verdiğim bilgilere ilaveten en son geldiğim noktada aracın LPG sisteminin takılacağını anlatıyordum. O aşamaya geldik ama ben tabii bu sırada pastacılığa yaptım ve yarısını yaptım özellikle bir şey göstermek için. Pastacılığa kısmında bir bilgi vermek istiyorum. Yani bu videonun konusu şu. Birincisi, pastacılığa niçin ucuza, uygun fiyata yapılamaz? Daha doğrusu hakkıyla yapılamaz diyelim. Ve ikincisi de böyle bir arabanın birçok problemi olabilir. Bunları yaparken nasıl bir aşamalar izledik, neler yaptık ve bunları yaparken nasıl bir yol izledik sizlere paylaşmaya çalışacağım. Birincisi arkadaşlar, pastacılığa ile başlayalım. İlk konumuz. Şimdi pastacılığa şu an kamerada bakın tam sınır bölümü. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın. Şimdi çizik bölüm. Bakın. Pastacılığa yapılmış bölüm. Şimdi bu aşamaya gelirken arkadaşlar 13-14 kat buraya pastacılığa yapıldı. Bu pastacılığa yapılırken ilk katı biraz hızlı bir şekilde geçiyorsunuz. İkinci katı biraz daha yavaş bastırarak geçiyorsunuz. Üçüncü katı hızlı ve bekleyerek geçiyorsunuz. Isıtarak yani. Dördüncü katı biraz hızlı geçiyorsunuz. Yüzeye bakıyorsunuz. Hani ne aşamadayız. Şimdi bu baktığınız süreçte işi hızlandıran ve yavaşlatan şey arabanın durumu. Bakın. Arabanın durumu bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle bilmiyorum gösterebilir miyim? Burada Türkiye yazmışlar çizerek. Bir teşebbüs var yani. Şimdi şurada bakın harfin çizgisi var ve bakın tamamen almışız yani. Bu tarz derin çizikleri de alabilmek için arkadaşlar uzun süre pastacılığı yapabiliyor olmanız gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar yüzeyi görüyorsunuz. Ne kadar çizik olduğunu. Şöyle daha yakından görmenizi sağlayınca biraz kameranın yapısından dolayı tam tersi olabiliyor. Evet. Yani ne kadar çizik olduğunu herhalde anlatabildiğimi düşünüyorum şu görüntüyle. Evet. Şimdi tahmin sırası arkadaşlar. Burayı sizce ne kadar sürmüştür? Sadece bakın yarım kaput. Süreyi tahmin edin. Yorumlara yazın. Ben şimdi söyleyeceğim zaten ama durdurun videoyu. Yorum yapın. Bakalım tahmininiz doğru çıkacak mı? Arkadaşlar sadece burası için 2,5 saat zaman ayırdım. Neden 2,5 saat? Çünkü her kata atıyorsunuz. Ayaktasınız. Sürekli makine çalıştırıyorsunuz. Makine belli bir ısıya ulaşıyor. Mola vermeniz gerekiyor.
Ve kontrollü bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Yani katı bitirdikten sonra tekrar bakıyorsunuz. Tüm noktalara ışık vurarak komple bakıyorsunuz. Nerelerde daha yoğun çalışmanız gerektiğini anlıyorsunuz. Ve tekrardan yapıyorsunuz. Dolayısıyla 13-14 katı böyle zaten yaptığınız zaman bir de yaptıktan sonra bunu siliyorsunuz. Hani tam net görebilmek için biliyorsunuz. Dolayısıyla hani 2,5 saat sadece buraya sürdü. Kaba bir hesap yapalım. 2,5 saat, 2,5 saat, 5 saat. Hadi 5 saat demeyelim. Ben tek hani ikiye böldüğüm için biraz daha uzun sürmüş olabilir. Burası en azından 3,5 saat diyelim yani bir kaput için. 3,5 saat, 3,5 saat ne yaptı? 7 saat. Zaten kaputla tavanı 7,5 saatten önce yapabilirsiniz. Arabanın yanları var biliyorsunuz. Yani nereden baksanız 20-25 bence 30 saati bulur. 30 saatlik mesai var. Keza bu mesainin içerisinde şu bantları daha katmadık. Yani bir de bunun maskelenmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü pastacılık makinesi bu arabaların kauçuk kısımlarında zarar verici olabiliyor. Bunları korumanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Kaliteli bir pastacılığa yaptırmak için birçok parametre vardır. Bakın o parametrede şu an birkaç tane size değindim. Bu nedenle arkadaşlar pastacılığa yaparken lütfen uygun fiyatlı yer bulduk diye yaptırmayın. Tamam, belki kampanya yapmış olabilirler. İyi bir pastacılığa uygun fiyata belli bir dönem yapabilir bazı şirketler. Buna karşı değilim. Ama nasıl yapılacağını mutlaka sorun. Kullanacak malzemeyi sorun. Kullanılacak sünger, kullanılacak makina. Hepsi çok önemli arkadaşlar. Yani pastacılığa öyle basit bir şey değildir. Şimdi bir de ikinci bir soruna geleyim. Pastacılığa konusuna devam ediyorum arkadaşlar. İkinci bölüme geçmedim. Pastacılığa yaptıktan sonra çabucak çiziklerin çıktığını söylüyorlar ama burada büyük bir yanılgı var arkadaşlar. Şu çiziklerin bir eser sahibi var. Hemen size onu tanıştırayım. Evet. Bu çiziklerin arkadaşlar eser sahibi bu fırçalardır. Pasta yapılmış mükemmel bir arabayı dahi şununla böyle güzelce üzerindeki çamuru alacak şekilde yıkarsanız inanın hani bütün o çiziklere geri kavuşursunuz. Hele hele araba fazla kirlenip üzerinde sert toprak kil parçacıkları varsa o zaman daha iyi bir sanatsal çalışma çıkarabilirsiniz yani. Demek istiyorum ki bu fırçaları kullanmayın arkadaşlar. Peki ne kullanacağız? Hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu fırça kauçuk arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde çizme ihtimali yok. Bakın şöyle dokusunu göstermeye çalışayım. Bakın dokusu bu şekilde. Kauçuk fırça arkadaşlar. Bunun çizme ihtimali yok arkadaşlar. Ve bununla arabayı tabii ki yine de yoğun bir kir, arabanın üzerinde toprak kil parçası varsa onları tazikli suyla temizledikten sonra köpük yapmanız gerekiyor. Tabii ki üzerine kil varken yine bunu dahi sürseniz tekrardan çiziklerle yine sanatsal çalışma ortaya çıkarırsınız.
Birinci bölüm bu kadar arkadaşlar. Yani pasta cila hakkıyla yapılırsa ucuz olamaz. Ucuz pasta cila yapılabiliyorsa evet kabul ediyorum. Kampanya olabilir, bir şey olabilir ama hakkıyla yapılacak pasta cila gerçekten meşakkatli bir iştir. İkinci bölümde de bu arabada neler yapacağımızı anlatıyordum. Yani birinci videonun devamı olan kısım burası aslında. Bugün tam şurada kalmıştım. Arabanın LPG'si ve bloğu ile ilgili bir sorun vardı. Onunla ilgili bilgi veriyordum. Arkadaşlar araba tamamen alüminyum blok. Dolayısıyla yapılan tamirat sonrasında kullanımda arabanın işte şey olmuş yani blok, nasıl diyeyim, blok tamamen kullanılmaz hale gelmiş. Normal şartlarda rektifiye kabul eder biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bakın biz bunu, ben rektifiye ustasına dahi güvenmedim. Ayıp ettim bazı insanlara bu noktada. Çünkü ne yazık ki çok fazla bilinçsiz davranış sergilendiği için gittim rektifiye ustasının yanına ve bunun neye rektifiye olmadığını bana anlatmasını istedim. Ayrıntılı bir şekilde anlatmasını sağladım. Araştırdım. Gerçekten bunların rektifiyesi düşük ihtimalliymiş. Çünkü bloklar arkadaşlar rektifiye yapacak pay olmayan bir yapısı varmış bunların. Yani BDW kodlu motor bu. Dolayısıyla bu süreçten sonra motor aramaya başladık. Motor aradıktan sonra arkadaşlar size büyük bir tavsiye vereyim şimdi. Buraya dikkat kesilin lütfen. Bu videonun aslında kendi alt metni olarak şunu söyleyebilirim. Bir araca motor yaptırıyorsanız mutlaka ve mutlaka motoru aldığınız yerin montajını yapmasını isteyin. Neden? Eğer ki bir motoru kendi ustanız bir yerden alarak montajını yapıp size arabayı teslim edecekse şöyle bir durumda kalabilirsiniz. Motor yapıldı, teslim edildi. Sorun yoksa tamam. Bir sorun yok. Ama sorun varsa motoru veren kişi montaj hatası diyebilir. Motoru takan usta da motor arızalamış biz ne yapabiliriz diyebilir. Dolayısıyla sizin iki tarafı da suçlama şansınız yok. İki taraf da suçu kabul etmeyecektir ve yaptığınız işçilik maliyeti, motoru aldığınız için verdiğiniz para, bütün hepsi boşa gidecektir. Buna sebep olmamak için arkadaşlar mutlaka ve mutlaka benim size tavsiyem motoru satan taraf bunun montajını yapıp teslim etmek zorunda olmalı. Ben bunu bulamadığım için, genelde de böyle çalışılmadığı için çok fazla araştırdım ve Ankara'da bir firma buldum sonunda. Sağ olsunlar yardımcı oldular ve tam da söylediğim gibi aracı anahtar teslim şekilde anlaştık. Hatta aracın motoru takıldıktan sonra üzerine 3-4 gün araç onlarda kaldı. Test sürüşü yaptılar. Araba belki 1000 kilometre kadar arabayı kullandılar. Sırf test amaçlı ve bunu ben rica ettim zaten. Dolayısıyla bir sorun olacaksa da onlarda olacaktı. Dolayısıyla kendilerine de tabii ki teşekkür ediyorum. Hani bu konuda beni yardımcı oldular. Sonuçta herkes kabul etmez. Dolayısıyla arkadaşlar başarılı bir şekilde sonuçlandı. Şimdi Peki şu an arabanın motorla ilgili başka ne anlatacağım? Neden devam ediyoruz video, onu anlatayım. Arkadaşlar arabanın LPG sisteminde sıkıntı varmış. Yani aslında motorda oluşan bazı sorunların kaynağı LPG'denmiş. Tabii ki bu LPG kötü olduğu için veya bu araba uyumlu olmadığı için değil. LPG'nin regülatörü arızalıymış ve bu arızayı tespit edemeyip motorun bir taraflarında arıza arayıp oradan yüründüğü için bu başka arıza var gibi ilerlendiği için bizim yaptığımız çalışmalar boşa gitmiş. Tabii ki esas arızalı parça değişmediği için aracın motoruna zarar vermiş. Yani bu durum bu şekilde. Şimdi ben de kendilerinden rica ettim. Arabaya dedim LPG'yi takmayın. LPG'yi takmayın ki en azından arabanın sağlıklı olduğundan emin olalım. LPG'de bir sorun varsa ondan sorun hani bizi yanıltmasın yani. Bir sorun varsa motordan olduğunu bilelim. LPG'den mi diye şüphelenmek zorunda kalmayalım. Bu şekilde arkadaşlar motoru kurtardık çok şükür. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Arabanın arkadaşlar direksiyon yağında bir kaçak var. Geri dönüş hattında bir kaçak var. Ondan dolayı sürekli eksiltiyor ve uzun süre araba yattığı zaman iyice eksiliyor ve çalıştırdığınızda ses yapıyor. Onun yağını tamamladım ama kaçak yeri bulmam gerekiyor. Yapılacak işlerden biri de bu. İkincisi şunun değişmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Yakın zamanda kanalda görebilirsiniz videoları. Opel Astra aracımızın sırf bu tankı değiştirip kapağı değiştirmedik diye yaşanan bir sorun vardı. Neyse ki hiçbir sorun olmadı. Ustalarımız arızayı tespit ettiler ve kapağı değiştirdik. Sorun giderildi. Ama çok önemli olduğunu görmemi sağladı o yaşanan deneyim. Bu nedenle bunu kesinlikle değiştireceğim. Kapağı ve şu kabıyla birlikte. Size de tavsiye ederim yani aracınızın şu kısmı hem şeffaf olsun, içindeki sıvıyı net görün, hem de kapağın değişmesi gerekiyor. Bir diğer deneyimi paylaşayım. Sanayide arkadaşlar tamirat yaptırdık. Normalde arabanın ısıtma sistemi tabii ki var. Audi A6 bir araçtan bahsediyoruz. Ama şu anda arabanın ısıtma sistemi çalışmıyor. Çünkü ben klima sisteminden memnun olmadığım için tamirciye götürdüğümde aracı yaptıklarını söylediler. Ve aracı aldığımda klima gerçekten iyi soğutuyordu. Zaman geçti, kış geldi. Baktım ki arabanın ısıtmadığını gördüm. Tekrardan yaptırdığım yere gittim. Dedim ki ya arabanın sorunu var, çözdünüz ama bu artık şey yapmıyor. Yani ısıtmıyor içeriği. Dediler ki abi bu parça çok pahalı. O zamanki fiyatla 6.000 lira falandı. Şu anda 10-15 bin lira vardır arkadaşlar. Bu elektronik vana. Bu nedenle şey yani sıcak suyun dolaşıp dolaşmamasına karar veren mekanizma şu parça arkadaşlar. Dolayısıyla onlar da bypass etmişler. Daha doğrusu bypass değil, tıkamışlar. Yani şu anda ben ısıtma modunu açtığımda vana açılsa bile zaten tıkalı olduğu için vana kapalıymış gibi yine ısıtmıyor arabayı. Gördüğünüz gibi yani sanayide arabayı yaptırırken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bu tarz tamiratlar hani zaman geçiyor, kış geliyor, o zaman anlayabiliyorsunuz gibi gibi. Bunlar tabii ki basit, bir de mekanik kısımlarda böyle sorunlar yaşarsanız yani Allah korusun.
Evet, onu açıp tamir edeceğim arkadaşlar. Şunu değiştireceğim. LPG sistemine takacağım. LPG için arkadaşlar arabanın LPG sistemi çok kaliteli bir sistem zaten. Zavoli. Arabaya uygun 6 silindir bir araç bu. Ve bu araba için arkadaşlar uygun bir regülatör aldım. Çok bilindik, iyi bir marka. Yine isim vermeyeyim. Reklam gibi zannedebiliyorlar. Her şeyimiz hazır yani aslında. Parçalarım, her şeyim hazır. Ama arabayı işte pastacılığa vesaire ufak tefek aksesuarlarla başladım. Çünkü arabanın LPG tarafında bu konuda bana danışmanlık veren, yardımcı olan ustamızla tekrardan görüşmeye gideceğim yarın. <clears throat> Özetle aracımız bu şekilde. LPG'sini takacağız. LPG'yi taktıktan sonra aracın tabi bu arada pek binmiyoruz artık, yani kenara koyduk. Vizesi bitti. Vizesini yaptıracağım. Zaten vizeyi yaptırmak için de benim bu arabanın LPG'sini takmam gerekiyor. Vize sırasında kontrol edilebiliyorsunuz. Ardından çevresel sorunlarını düzelteceğim. Birinci videoyu izleyebilirsiniz. Birinci videoda arkadaşlar bahsediyorum. Şu an hızlıca göstereyim. Bakın şu kısımlar, şu kısım, bakın şu kısım, şöyle. Buraya hızlı geçeceğim çünkü birinci videoda buralarla ilgili bilgi ayrıntılı anlatıyorum. Öğrenmek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da yapacağız. <clears throat> Evet, bu video bu kadar. Videonun son olarak toparlayayım yani. Pastacılığa bahsettim biliyorsunuz. Arkadaşlar pastacılığa hakkıyla yapılacaksa ucuz olmaz. Lütfen buna dikkat edin. İkincisi de bu arabadaki mekanik şeyleri size anlattım. Söylemeyi unuttuğum bir şey vardı. Bu arabada güneş yanığı başlangıcı var. Hemen şurada göstereyim. Bakın şurada güneş yanığı başlangıcı var. Burası biraz daha mat. Çünkü orada vernik iyice azalmış, incelmiş durumda. Bunu da tamir etmenin yolunu araştıracağım. Şu anda birçok metot var. Onları araştırıyorum. Hangisinin uygun olduğuna karar verince yaparken de zaten video çekeceğim. Arabanın pasta cilasını yapacağız. Çevresel boyasını, lokal boyalarını halledeceğiz. Şu aynadaki kararı ayna özelliğini kazandırmaya çalışacağım. Tamir yapabilirsek inşallah. Onun dışında motor mekanik kısmında biliyorsunuz zaten anlattığım şeyleri tamir edeceğiz. Çok küçük bir rulman sesi var gibi. O rulman sesini de belki gergi sanki değişecek gibi geliyor bana. Tamponu elden geçirmem gerektiği için söküp yapmayı düşünüyorum. Hem tamponu sökeceğim hem de ön taraftaki bu rulman vesaire değişecek bir şey varsa onları da test edip onları da değiştirmeyi düşünüyorum. Bütün bunların videosunu çekeceğim arkadaşlar. Mükemmel bir araç Audi A6. 2005 model, 190.000 kilometrede. Bu araçları kıymeti gerçekten bilinmiyor. İyi bir tane bulabilirseniz kesinlikle, yani çok defa satmayı düşünüp her bindiğimde satmaktan vazgeçtiğim bir araçtır. Bunu da belirterek videomuza devam edelim. Başka söyleyebileceğim bir şey yok şimdilik. Kanalı takip edin arkadaşlar. Bu arabanın bütün aşamalarında yapımları size anlatacağım.
Ayrıntılı bir video olacak hepsi. Artık biraz daha alıştım. Biraz daha hızlı bir şekilde iyi videolar çekebiliyorum. Bu nedenle abone olmanızı tavsiye ederim. Şimdiden yorumlarınız için, aboneliğiniz için veya takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sevgi, saygı, selamlar arkadaşlar.